Ve biz sandığa gittiğimizde şu soruyu sormalıyız: Kendi öz yurdumda ben miyim garip? Biz garip miyiz bu yurttaki bunlara muhtacız? Biz garip miyiz ki Türk milliyetçileri olarak Cumhur İttifakı'nın yedeği olarak görülelim? Biz garip miyiz ki bu memlekette Millet İttifakı'nın heybesindeki garanti oy olarak görülelim? İttifaklar kendi aralarında Türk milliyetçilerini parsel parsel paylaştıklarını zannetsinler. Türk milliyetçileri ve Atatürkçüler öyle bir dip dalgayla geliyor ki biz bu memlekette garip değil, biz bu memleketin sahibi olduğumuzu göstereceğiz inşallah. Türkiye'de sol ve sosyal demokratların geleneksel oyu %20'dir, 25'tir, 5 de benden olsun 30'dur. Daha fazla yok. Sol Parti, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı çıkmış, diyor ki %50'yi aşacağım, Cumhurbaşkanı olacağım. Peki kimin oyuyla? Evet, bir miktar HDP'nin oyuyla. Başka? Bir de sizlerin oyuyla, Türk milliyetçilerinin oyuyla. Yani size diyor ki hiç önemli değil. Gelin HDP ile aynı sandığa girin, beni seçin diyor. Diğer taraftan yelpazenin öbür tarafında kim var? Siyasal İslamcılar. Türkiye'de normal şartlarda taş çatlasa oyu %20'yi aşmayacak kitle. Allem ediyorlar, kallem ediyorlar, 25'e geliyorlar. Bunlar da diyor ki biz de %50'yi aşacağız. Kimin oyuyla? Hüdapar'ın az buçuk oyuyla. Başka? Türk milliyetçilerinin oyuyla. Diyorlar ki Türk milliyetçilerine, biz sizin milliyetçiliğinizi ayaklarımızın altına aldık. Buna rağmen geleceksiniz, beni seçeceksiniz diyorlar. İki tane ittifakı getirip kurdular. Birbirlerinden tamamen farklı görüşleri bir araya getirdiler. Örneğin Milliyetçi Hareket Partisi'ni AKP ile yan yana koydular.
Ve milliyetçiliği ayaklarımın altına aldım diyen, bana Kürtçülükle de gelmeyin, Türkçülükle de gelmeyin diyerek bölücü ideolojiyi kurucu ideolojiyle bir tutan adama oy verdirmek istiyorlar. Yetmedi. Yetmedi. Yanına da getirdiler domuz bağıyla bilinen Gonca Kurişleri katleden, Gaffar Okanları katleden bir terör yapılanmasının siyasi uzantısını koydular. Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Gazi Meclis şurada dururken, Ankara'da dururken demokrasimizin yolunu illa da Diyarbakır'dan geçirmeye çalışan Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanı, o da diyor ki İyi Parti'nin oylarını alacağım, Türk milliyetçilerinin oylarını alacağım. Peki Türk milliyetçileri demokrasinin yolunu ne zamandan beri Diyarbakır'dan geçirir oldu da siz Türk milliyetçilerinin oyunu alacaksınız? Türk milliyetçileri ne zamandan beri HDP ile aynı sandığa girer oldu da siz Türk milliyetçilerinin oyunu alacaksınız? Ancak bir güç Türkiye'de siyaset mühendisliği yapmak istiyor. Siz mecbursunuz diyor. Ya ona oy vereceksiniz ya ona oy vereceksiniz. Siz diyorsunuz ki ben bir Türk milliyetçisiyim. Bu demokrasi ne menem şeydir ki solcu bir partinin genel başkanına reva görülüyor. İslamcı bir partinin genel başkanına bir reva görülüyor. Bir Türk milliyetçisine, Atatürkçüye reva görülmüyor. Neden bir Türk milliyetçisi ve Atatürkçü Cumhurbaşkanı adayı bu ülkede olmasın? Olmasın dediler. Ama siz olsun dediniz ve var ettiniz. 111.506 imza vererek var ettiniz. İçimizden bazı arkadaşlarımızı şuna inandırmaya çalışıyorlar. Ya hele şundan bir kurtulalım da ondan sonrası Allah kerim. Evet, 20 yıldan fazladır bu ülkeyi bu hale getirenlerden kurtulalım. Kurtulacağız inşallah. Ama bunu HDP ile kol kola girerek mi yapacağız? Türk milliyetçilerinin buna gücü yetmiyor mu?